Gençler, zayıf etkileşimleri artık başlayabiliriz. Zayıf etkileşimler ve güçlü etkileşim arasındaki temel fark bu bağları kırmak için gerekli enerjide yatar. Şimdi basit bir soruyla başlayalım. Magnezyum oksit bileşiğini, evet, magnezyum ve oksit atomu arasındaki bağı kırmak için gerekli enerji çok büyüktür. 3850 kilojül bölü mol. Ama metil alkol molekülleri örneğin sıvı haldeyken bunları arasındaki bağları kırmak için gerekli enerji 10 katından daha düşük. Bakın arkadaşlar, 35.3 kilojül mol enerji gerekli. Bu enerji arasındaki fark neden bu kadar büyüktür? Çok basit bir cümleyle bunu açıklamaya çalışsak, magnezyum oksitte iyonik bağ var. İyonik bağ güçlü etkileşimdir. Metil alkol molekülleri arasındaki yoğun fazdayken, özellikle sıvı haldeyken ve katı haldeyken zayıf etkileşimler var. O zaman güçlü etkileşimleri kırmak için daha fazla enerji vermek gerektiğini, zayıf etkileşimleri kırmak için genelde daha az enerji vermek gerektiğini düşünebiliriz. Bakın, bağ enerjisi şöyle tanımlanmış. Bir bağ oluşurken açığa çıkan veya bu bağı kırmak için verilmesi gereken minimum enerjiye biz bağ enerjisi diyoruz. Ve bu bağ enerjisinin birimi de kilojül bölü mol cinsinden hesaplanır. Bir de genel bir yaklaşım vardır. Kimyasal türleri, atom, molekül, radikal, iyon birbirine ayırmak için gereken bağ enerjisi 40 kilojül bölü mol veya daha yüksek ise güçlü etkileşimlerin yani kimyasal bağların oluştuğu ya da kırıldığı düşünülür. Zayıf etkileşimleri yenmek için gereken bağ enerjisi genellikle 40 kilojül bölü molden daha azdır. İlginç durumlar var, o yüzden genellikle diyorum. Moleküller arası etkileşim gücü aynı zamanda maddenin fiziksel halini de belirler. Katı ya da sıvı halde bulunma sebebi olur. Kimyasal bağlar oluştuğunda ya da koptuğunda yeni kimyasal türler meydana geldiği için maddenin kimliği değişir. Fiziksel bağlar oluştuğunda ise maddenin fiziksel halinde bir değişiklik olmasına rağmen kimliği değişmez. Yani su donsa da formülü H2O'dur. Sıvı hale geçse de formülü H2O'dur. Yani buhar hale geçse de, yani gaz formülüne ulaşsa da formülünde herhangi bir değişiklik olmaz. Şimdi çok basit bir örnekle başlamıştık. Bakın, magnezyum oksit katısındaki iyonik bağlar kırılıp magnezyum oksit iyonları gaz haline gelmesi için müthiş bir enerji vermek gerekiyor. İkinci tepkimede güçlü etkileşimlerin kırıldığını söylememiz gerekir. Hem tür değişmiş hem De enerji 40 kilojül bölü molden fazlaysa incelediğimiz olayda ne deriz sevgili gençler? Güçlü etkileşimler ya kırılıyor ya da oluşuyor deriz. Metil alkol molekülü gaz halden sıvı hale geçmiş. Yoğuşma sırasında enerji kaybetmiş. Şimdi ne düşüneceğiz? Metil alkol molekülleri sıvı halden gaz hale geçirmek için 35,3 kilojül mol başına enerji gerekli demektir. Şimdi mol kavramını 9 olarak bilmiyoruz. 1 mol metil alkol kaç gram deseniz 12, 4 daha 16, 16, 32 gram metil alkolü tamamen sıvı halden moleküllerini ayırmak için, gaz hale dönüştürmek için 35,3 kilojüllük enerji gerekmekte. Sonuçta birincisinde fiziksel bağlar oluşmuş, ikincisinde yani kimyasal bağlar kopmuş diyeceğiz. Şimdi ilginç örnekler var demiştik. Su sıvı halden gaz hale geçerken <clears throat> gençler, zayıf etkileşimler, molekül zayıf etkileşimler kırılır. Ancak enerjinin 43,9 kilojül olması 18 gram sıvı haldeki suyu, yani bir mol kütlesi en azından fikriniz olsun diye söylüyorum. 18 gram suyu sıvı halden gaz hale geçirmek için 43,9 kilojül enerji gerekli. Fiziksel bağlar kırılıyor. Molekülün formülü değişmemiş. Bu biraz uç bir örnektir. Dikkat edin. Yani su sıvı halden gaz hale geçerken evet fiziksel bağlar kırılır ama enerji yine 40 kilojül bölü molden büyüktür. Bu bizi aldatmasın. <clears throat> Özetleyecek olursak güçlü etkileşimi yenmek için yaklaşık 40 kilojül bölü mol veya ondan daha fazla. Zayıf etkileşim için 40 kilojül bölü molden daha az enerji gereklidir. Genellemesini yapabiliriz. Su bunun dışındaydı. Dikkat edin, sıvı halden gaz hale geçerken 43,1 kilojül mol başına enerji gerekliydi. Evet, ancak her fiziksel ve kimyasal olayda enerji değişim farkı etkileşim güçlü zayıf olduğunu açıklamayabilir. Su örneğinde olduğu gibi. Bu durumda olayın fiziksel ve kimyasal değişip değişme olmadığına bakmamız lazım. Kimyasal olaylarda güçlü etkileşim, fiziksel olaylarda zayıf etkileşim söz konusudur. Bakın ilginç örneklerimiz var. Bunları anlamaya çalışalım. Evet, adını veremediğimiz A şıkkındaki molekül. İleride bunların ne olduğunu, bir alkol ya da eter olabileceğini söyleyeceksiniz. Şimdilik hiç önemi yok. Bakın bu organik bir moleküldür. Sıvı halden gaz hale geçmiş. Molekülün formülü değişmemiş. Molekülün formülü değişmiş. Enerji de 40 kilojül bölü molden düşükse o zaman ben buna zayıf etkileşimler kırılmıştır derim. Fiziksel bağlar kırılmıştır. O zaman zayıf etkileşimli fiziksel bağ olarak şöyle bir aklımıza yazalım.
Kalsiyum iyonuyla oksit iyonu gaz haldeyken hemen iyonik kristale dönüşmüş. İlginç bir durum. Evet, müthiş bir enerji açığa çıkmış. Kalsiyum iyonuyla oksit iyonu uzayda gaz halde bir araya gelip böyle katı hale bir forma geçiyorsa iyonik bağ yapıyorlar demektir. Evet, iyonik bağ çok güçlü bir etkileşimdir. Oluşumu sırasında müthiş bir enerji açığa çıkmış. B şıkkında evet ne diyeceğiz? Kimyasal değişme olduğu için, aynı zamanda kimyasal bağ oluştuğu için güçlü etkileşimler oluşmuş diyeceğiz. C6H6 benzen apolar bir maddedir sevgili gençler. Gaz halinden sıvı hale geçmiş. Molekülün türü değişmemiş ya da kimyasal türün türü değişmemiş. 34 kilojülde enerji açığa çıkmış. Burada bir fiziksel bağ oluşumu, yani zayıf etkileşim oluşumu söz konusu. Daha önceki derslerde işlemiştik. Apolar, hani karbon ve hidrojen oluşan bileşikler genelde apolardır. Apolar tanecikler arasında hangi zayıf etkileşim oluşmuş olabilir? Van der Waals bağlarından biraz düşünün. Uzun bir ismi vardı. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol ya da kısaca London kuvveti. Bu bölümde zaten bunları çok detaylı işlemeye başlayacağız. Gaz haldeki su, bakın dikkat edin, müthiş bir enerji alarak molekül radikallere dönüşmüş. Burada bir kimyasal değişme söz konusu. Molekül içi bağlar kırılmış. Bağ kırılması endotermik bir olaydır. Müthiş bir enerji almış. Burada kimyasal değişme olmuş. Güçlü etkileşimler kırılmış deriz. Edirne'ye bakalım. Daha önce konuşmuştuk. Sıvı halden gaz hale geçiş. Enerji gerektiren endotermik bir olay. Evet. 44 kilojül. Enerji 40'tan fazla ama molekülün türü değişmediği için, kimyasal maddenin türü değişmediği için biz buna fiziksel bağlar kırılmış, zayıf etkileşimler kırılmış diyeceğiz. Çok ilginç bir örnek. Şimdi sıvı halden gaz hale geçmeye buharlaşma diyoruz. Buharlaşma fiziksel olaydır değil mi gençler? Ama metaller arasında güçlü etkileşimlerde öğrendik. Çok güçlü bir etkileşim var. Metalik bağ dediğimiz bir etkileşim var. Civa katı ya da sıvı haldeyken fark etmiyor. Metaller katı ya da sıvı haldeyken evet metal atomları arasında zayıf etkileşimler söz konusu değildir. Metalik bağ söz konusudur. Bu buharlaşma olayıdır, doğru. Ama metalik bağ olduğu için enerji 40 kilojül bölü molden büyüktür. E ve F şıkkı çok önemli örneklerdir arkadaşlar. Suyun sıvı halden gaz haline geçişi 40 kilojül bölü molden daha büyük bir enerji gerektirmesine rağmen evet bu buharlaşma olayında E şıkkında fiziksel bağlar kırılmıştır deriz. Zayıf etkileşimler kırılmıştır deriz. Ama civanın sıvı halden gaz hale geçişi civa arasında güçlü etkileşimler bulunduğu için, civa atomları arasında metalik bağ bulunduğu için, metalik bağ kırıldığı için güçlü etkileşimler kırılmıştır. Lütfen E ve F şıkkındaki örneklere çok dikkat edin.
İyonik bileşiklerle ilgili bir bilgimiz var yine. İyonik bileşiklerde iyonlar çok güçlü elektrostatik çekim kuvveti çekildiklerinden bu bileşiklerdeki etkileşimi yenmek için çok fazla enerji gerekir. Evet, bakın E ve F şıkkı hakkında yine bir uyarı daha var. Genellikle şu uyarı da yine yapılıyor. Kimyasal değişimlere, olaylara eşlik eden enerji, fiziksel olaylara eşlik eden enerjilere göre daha fazladır. Bu bir önemli genelleme. Bir örnek daha yapalım. Ders kitabımızda bulunan bir örnek. Bunu cevaplandıralım. Bakın, radikal hidrojen atomları, yani nötr haldeki hidrojen atomu tek başına kararsız, yüksek enerjilidir. Moleküle dönüşürken sistemin enerjisi azalıyor. Kimyasal bağ oluşumu egzotermik enerji veren bir olaydır çocuklar. Dolayısıyla bu radikaller, yüksek enerji kararsız ara ürün olan radikaller neye dönüşüyor? Kararlı moleküllere. Bağ oluşumu egzotermik bir olaydır. Ve burada kimyasal bağ oluşmuştur. Kovalent oluşmuştur. O yüzden A'da güçlü etkileşimler oluşmuştur ya da kısaca güçlü etkileşimler diyebiliriz. B şıkkında sıvı halde apolar bir madde metan. Öğrendik artık, bunu söyleyebiliriz. Ne yapmış? Buharlaşarak gaz hale geçmiş. Molekülün türü değişmemiş. Zayıf etkileşimler olarak değerlendiririz. Bakalım doğru mu söylüyoruz? Evet. A şıkkında güçlü etkileşimler oluştu. B şıkkında zayıf etkileşimler kırıldı gibi yorum yapabiliriz. İyonik bileşik, daha önce çözdük bunu. Slaytımızda vardı. Evet, gaz halde iyonlarına ayrışmış. Bu suda çözülme olayına benzemiyor arkadaşlar, dikkat edin. İyonik bileşik suda çözüldüğü zaman zayıf etkileşimler bu çözülmeyi sağlayacak ama suyu buharlaştırırsak iyonik bileşik yeniden oluşacak. Şimdi magnezyum oksitin gaz halde iyonlara ayrışması muhteşem enerji gerektiren güçlü etkileşimde kırıldığı bir olaydır. Radikal hidrojenin radikal bromu ya da nötr hidrojen atomuyla nötr brom atomu arasında da diyebilirsiniz. Bir kimyasal bağ oluşuyor. Tek kovalent bağ oluşacak. Polar kovalent bağ oluşacak. Bunları öğrendik. Kimyasal bağ oluştuğu için açığa çıkan enerji çok yüksektir. Arkadaşlar şimdi bu ilk üç olayda bakın A ve Çankırı'nın Ç'si Ç şıkkında bağ oluşumunun egzotermik olduğunu görüyoruz. B ve C şıkkında bağ kırılmasının endotermik yani enerji gerektiren bir olay olduğunu da görüyoruz. Evet, demek ki Çankırı'nın Ç'si güçlü etkileşim olarak cevaplandırılmalı. Argon soy gazdır, apolardır. Sıvı hale gelme sebebi daha önce işledik. London kuvvetleri ama ben sadece üniteye bir giriş yapmaya çalışıyorum. Sıvı halden gaz hale geçmeyi buharlaşma olarak değerlendireceğiz. Fiziksel değişme de ama argon metal olmadığı için burada zayıf etkileşimler kırılmıştır diyeceğiz. İyot katı halde müthiş bir enerji alacak yine. Radikal olacak. Yani iyot atomları arasındaki tekli bağ kırılacak. Ve Molekül radikallere dönüşüyor. Burada da bağ kırılması ama kimyasal bağ kırılması, güçlü etkileşim kırılması söz konusudur. İkinci kez bir örnek daha yapmış olduk. Şimdi birkaç soru daha çözelim ama bir uyarımız var. Demin yaptığımız uyarı. Bakın Ceyhan şıkkında magnezyum oksitinin gaz halde iyonların ayrışması sırasında güçlü etkileşimden kırıldığını, iyonik bağın kırıldığını, iyonik bağın ne kadar güçlü bir etkileşim olduğunu fark edelim diye bir uyarı var. İyonik bileşiklerde iyonlar çok güçlü elektrostatik çekim kuvvetleriyle bir arada durduklarından bu bileşiklerdeki etkileşimleri yenmek için, özellikle bu iyonik katıyı gaz hale geçirmek için müthiş bir enerji gerektiği konusunda bizi uyarıyor. Evet, zayıf etkileşimlerle ilgili şöyle küçük bir tekrar giriş yapalım. Molekülleri ve soy gazını bir tutan fiziksel kuvvetlere biz, fiziksel bağlara zayıf etkileşimler diyoruz. Bakın şu modelde su molekülünde oksijenle hidrojen arasındaki bu bir nolu bağ kovalent bağdır, kimyasal bağdır. Ama iki su molekülünü bir arada tutan şu etkileşim, gördüğünüz gibi iki nolu etkileşim fiziksel bağdır ve zayıf etkileşimdir. Şimdi yine bakın çok önemli. Zayıf etkileşimler neyi belirliyor? Yani bir sonraki konuya giriş yapmış oluyoruz. Birazcık hazırlık yapmış oluyoruz. Zayıf etkileşimler moleküller arası etkileşimler ya da soygaz atomlar arasındaki yoğun fazdaki etkileşimlerdir. Zayıf etkileşimleri kırmak için 40 kJ bölü molden genelde daha az enerji gerekiyor. Tamam, bunları biliyoruz. Ama zayıf etkileşimler maddenin hangi fiziksel özelliklerini belirlemede etkin olan etkileşimlerdir? Çözünürlük. Evet. İlerleyeceğiz ki polar maddeler polar çözünürler daha iyi çözünür. Apolar maddeler apolar maddelerde daha iyi çözünür. Bu çözünmeyi zayıf etkileşimler sağlar. Çözünmeyi yakında işleyeceğiz. Erime noktası, kaynama noktası. Eğer sıvı tanecikler arasındaki etkileşim ne kadar büyükse, yani zayıf etkileşim ne kadar büyükse sıvı molekül arasındaki etkileşim, evet, zayıf etkileşim için konuştuğumuz zaman öz kütle büyüyor. Şimdi zayıf etkileşimler bu fiziksel özellikleri belirler de iyonik bağın fiziksel özellikleri belirlemesinde bir etkisi yok mu? İyonik bağın sağlamlığı arttıkça demiştik ki kristalin sertliği artar. Değil mi? İyonik bağın sağlamlığı arttıkça başka erime kaynama noktası kristalin iyonik bileşiğini artıyor. Başka? Sudaki çözünürlük azalıyor. Ha, o zaman gerekirse bazen güçlü etkileşimler, bazen de zayıf etkileşimler maddelerin fiziksel özelliklerini belirleyen etkileşimlerdir. Aynı zamanda güçlü etkileşimler kimyasal özelliğini de belirliyor. Molekül yapılı bir madde mi, İyon yapılı bir madde mi? Yapısındaki bağ türüne bakarak buna da karar verebiliyoruz. O yüzden çözünürlüğü, erime noktasını, kaynama noktasını ve öz kütleyi sadece zayıf etkileşimler belirler demek biraz doğru olmayabilir ya da bizi yanıltabilir. Hemen basit birkaç örnek daha yapalım. Evet, yukarıdaki tepkilerle ilgili aşağıda verilen ifade tamamlayınız. Şimdi yukarıdaki denklemler aslında fiziksel ya da kimyasal değişme olabilir. İlla kimyasal tepkime olarak değerlendirmeyin bu örnekleri.
Metan sıvı halden gaz hale geçmiş. Nedir bu arkadaşlar? Fiziksel bağlar kırılmış. Zayıf etkileşimler. Gaz haldeki iyonlar katı hale geçmiş. Kimyasal bağ oluşumu söz konusu, iyonik bağ oluşumu söz konusu. Burada güçlü etkileşimler oluşmuş. C6H6 başka hiçbir hidrokarbon formülü yani C6H6 o da benzendir. Benzen apolar bir sıvıdır. Bu formülle tanışın. O da koşullarında sıvıdır. Ama burada gaz halden sıvı hale geçmiş. Burada da fiziksel bağlar oluşmuş. Şimdi 1 ve 3 bizim için fiziksel bağların oluştuğu bir etkileşim. 1'de kopmuş, 2'de oluşmuş. 3'te oluşmuş, düzeltiyorum. 1'de fiziksel bağlar kopmuş, 3'te fiziksel bağlar oluşmuştur. Sorumuzda küçük bir hata var. 1 ve 3 numaralı etkileşimde fiziksel bağlar söz konusudur dese şu kopar kelimesi yerine daha güzel olacaktı. 1'de fiziksel bağlar koparken 3'te fiziksel bağlar oluşuyor. Evet. Ya da şöyle deseydi 1 ve 3 numaralı etkileşimde evet fiziksel bağlar kopar ya da oluşur. O da güzel bir cümle olurdu, anlamlı olurdu. Burada fiziksel bağlar oluşur diye bunu değiştirelim sorumuzda. 2 numaralı etkileşim güçlü etkileşimlerin oluştuğu bir etkileşimdir. 3 numaralı etkileşim sonucunda ne değişiyor arkadaşlar? Gaz halden sıvı hale geçiyor. Molekülün türü değişmiyor. Fiziksel özellikleri değişiyor. Yoğunluğu artıyor gaz halden sıvı hale geçtiği için. Evet. Daha düzenli bir hale geçiyor. Evet. Peki kaç numaralı etkileşimde madde hal değiştirir? Sıvı halden gaz hale geçme var 1'de. 3'te gaz halden sıvı hale geçme var. 1 ve 3. Tekrar söylüyorum. Bir tek A şıkkında şu kopar kelimesine kafamızı takmayalım. Ne diye değiştirdik onu? 1 ve 3 numaralı etkileşimde fiziksel bağlar söz konusudur. Bitti. Böyle de yorumlayabiliriz. Bakın bir örneğimiz daha var. Zayıf etkileşimlerle ilgili yargı hangileri doğrudur? Fiziksel bağlardır. Evet, biliyoruz artık bunu. Maddenin erime ve kaynama noktalarını etkiler. Yanlış değil. Ama biz güçlü etkileşimde de bunu belirleyen etkenlerden biri olduğunu biliyoruz az çok. Molekül arası çekim kuvvetidir kesinlikle. Zayıf etkileşim hem molekül arası etkileşimlerde hem de soy gaz atomları arasındaki etkileşimler yoğun fazdayken katı ve sıvı fazdayken. O zaman cevabımız evet Edirne olacak. İyi gidiyoruz. Evet, zayıf etkileşimlerle ilgili sevgili gençler, zayıf etkileşimlerle ilgili söyleyeceğimiz şeyler bir daha şöyle toparlayacak olsak çok basit bir şekilde bağ oluşurken ya da bu bağı kırmak için gereken minimum enerjiye biz bağ enerjisi diyoruz. Bağ enerjisi 40 kJ bölü molden büyükse güçlü etkileşimlerin kırıldığını, türlerin değiştiğini söylüyoruz. Ve bağ enerjisi genelde 40 kJ bölü molden daha küçükse zayıf etkileşimleri yani fiziksel bağların kırıldığını düşünüyoruz. Birkaç ilginç örneğimizde bir tekrarlayalım. Suyun sıvı halden gaz hale geçmesi fiziksel değişmeyken bu bağı kırmak için gereken enerjinin 40 kJ bölü molden büyük olması Kimyasal tür değişmediği için bunu fiziksel bağ yani zayıf etkileşim olarak düşüneceğiz. Kesinlikle kimyasal değişim olarak düşünmeyeceğiz. Bir de şu örneğimiz çok önemliydi. Cıva sıvı halden gaz hale geçiyor. Buharlaşma olayıdır, fiziksel olaydır. Doğru ama burada sevgili gençler metalik bağ kırılıyor. Dikkat edelim. Ve o yüzden enerjisi 40 kJ bölü molden daha yüksektir. Evet, kimyasal tür değişmedi. Atom yine atom. Ama burada ne oldu bakın? Metalik bağ kırıldı. Kimyasal tür değişmiyor. Enerji 40 kJ bölü molden yüksek. Tabii geneldeki zayıf etkileşimler kırılıyor ya da oluşuyordur. Ama şu iki ilginç örnek, E ve F şıkkındaki örnekleri ne olur bir yere not alın. Evet, umarım konu anlaşılmıştır. Zayıf etkileşimler ve güçlü etkileşimler, bağ enerjileri ve kimyasal tür değişip değişmediğine göre böyle kolaylıkla ayırabiliyoruz. Evet, bizi izlemeye devam edin. Bir dahaki dersimizde yavaş yavaş zayıf etkileşimi daha detaylı işlemeye başlayacağız.